Herkese merhabalar. Meslektaşım Serkan Kalkavan'la beraber Renault 5 E-Tech elektrikli ile İstanbul'dan yola çıktık ve Aydın Beşparmak Dağları'na gittik. Şimdi videomuzu izliyoruz.
Sevgili seyirciler, yepyeni bir bölümle sizlerle birlikteyiz. Bugün beşlerle dolu bir yolculuk yapacağız, değil mi Ahmet abi?
Evet, aynen öyle. Gayet bence çok heyecanlıyım.
Yanımızda tişörtüme uygun renkteki yeşil Renault 5 ile nereye gidiyoruz?
Evet. Tabii ki beşlerle dolu bir yere gidiyoruz. Aydın'daki Beşparmak Dağları'na gidiyoruz.
Evet.
Beşparmak Dağları'nda da çok güzel bir hikayeyle karşılaşacağız. Şu anda hemen bence söylemeyelim.
Tamam.
Yol boyunca zaten anlatacağız ama senin de dediğin gibi beşlerle dolu, bütün teknolojisiyle ve tarihiyle beşlerle dolu bir yolculuk yapacağımızı söyleyebilirim.
Bu keyifli yolculukta uzun yol tecrübelerimizi Renault 5 ile ilgili sizlere aktaracağız ve gene Renault 5 ile ilgili bilgiler aktaracağız.
Evet.
Bir de Ahmet abi çok özel bir şey var. Bugün de benim programımın 500. bölümü.
Çok güzelmiş.
Hakikaten beşlerle denk gelen bir yolculuk oldu.
Evet.
O zaman çok lafı uzatmayalım. Aracın içine geçelim. Yavaş yavaş yola koyulalım.
Tamamdır.
Ahmet abi kahve molamızı verdik.
Aynen vallahi. Gayet de keyifli bence.
Otomobili de şarja koyduk. %20'den %80'e o hızlı şarj yeteneğinden otomobilin yararlanacağız. O sırada da kahvemizi içip birazcık rota planlaması yapabiliriz.
Evet, hem öyle hem şimdi benim 2 sene önce böyle bir yolculuk yaptım elektrikli otomobille. O kısaca gözlemimi söyleyeyim. Hem batarya teknolojisi daha geliştiği için bir kere o süreler çok azalmış. Yani 2 sene önce evet 40 dakika, 45 dakika beklediğimizi biliyorum.
Şarj süreleri. Yani.
Şimdi o düşmüş 25 dakikalara ve üstelik hakikaten çok da hızlı şarj oluyor.
Aynen, aynen. Çok da batarya istasyonu yok mu ya? Yani şarj istasyonu çok yok mu?
Çok fazla olmuş. Şarj istasyonları inanılmaz çoğalmış. Yani ben bu kadar çoğaldığını inan tahmin etmiyordum.
Evet.
Orada da büyük bir aşama kat etmişiz bence. Her gittiğimiz yerde yani her markanın şarj istasyonu var. Alternatif de çok fazla.
Dolayısıyla bence çok keyifli bir yolculuk oluyor.
Aynen öyle. Bir de yani gerçekten böyle bir hızlı şarj altyapısıyla çok kısa süre, yani kahveyi almam bile 10-15 dakika sürdü.
Evet. Aynen.
Bir içmemiz derken zaten %80'e gelmiş oluyor. Şimdi yolculuğumuz toplamda 500 kilometre civarında. Gene bir 5 ile rakamla gene bir şey var.
Evet.
Atıf var. Bu arada İzmir'e kadar olan kısmının yarısına kadar geldik. Buradan da devam edeceğiz. İzmir, oradan Aydın ve Beşparmak Dağları'na ulaşacağız. O zaman kahvelerimizi içelim, yola koyulalım.
İnşallah. Hadi.
Keyifli bir otoban yolculuğunun ardından Renault 5'i yüksek süratte ve otobanda denedikten sonra artık dağa tırmanmaya başladık.
Bence de. Evet.
Beşparmak Dağları'na tırmanmaya başladık.
Evet. Tırmanma.
Ve gerçekten çok keyifli bir yol değil mi ya?
İnanılmaz güzel ya. İnanılmaz. Yani şu ana kadar burada nasıl bir lansman yapılmadı da nasıl biz bu yollarda araba kullanmadık hayret ediyorum.
Evet.
Gerçi daha sonra bahsedeceğiz ama Beşparmak Dağları da gerçekten hani tarihi açısından da önemli şeylerden birisi, dağlardan birisi. Hem oradaki işte manastırın bir geçmişi var hem de dağ yapısının özelliği var. Bunlara sonradan bakacağız. Şimdi yaklaşık 500 kilometreyi aşkın bir yol kat ettik.
Evet.
Bak,
Ama bir 20 kilometrelik böyle virajlı ve tırmanma yolumuz var.
evet, evet.
İstersen bu fırsatta biz de biraz Renault 5'ten bahsedelim.
Aynen.
Önce tasarımıyla başlayalım. Bir kere tasarımı zaten çok kendine özel.
Çok zaten ikonik bir model.
Geçmişten gelen
Ve o mesela geçmişteki izleri taşıyan objeleri şu anda mesela elektrikli hale getirmişler. O şimdi ön kaputtaki o ızgaranın olduğu yerde mesela işte şarjı görüyoruz, batarya gösteriyorsun falan.
batarya göstergesi var. Evet.
Bunlar bence çok hoş anekdotlar.
Evet. Retro modern tasarıma sahip olduğunu söylüyor marka yetkilileri.
Evet.
Hakikaten çok şık. Bunun dışında farlar da böyle bir göz silüetini andırır şekilde çok güzel karşılamalar da yapıyor.
Evet. Göz kırpıyor gibi oluyor.
Göz kırpıyor gibi karşılamalar da yapıyor.
Çok yani.
Onun dışında Fransız bayrağı dokunuşları da gene farların içerisinde.
Kesinlikle şurada da bir horoz var gördüğün gibi.
Evet, orada da bir camın üzerinde de bir horoz var. Onları da görebiliyoruz.
Evet.
Yani
Şimdi iki tane rengi var. Birisi pop sarı, biri de yeşil. Biz şimdiye kadar hep sarıya bindik.
evet, bunlar en popüler renkleri ama 5 farklı renk seçeneğine sahip.
Evet. Evet.
Bunun dışında Çok da kişiselleştirme özelliğine sahip.
Evet.
İşte tavanı başka, üstündeki krom çizgileri başka, jantlar başka, tamamen değiştirilebiliyor birçok şey.
Aynen.
Hatta ve hatta o kadar enteresan ki şu vites kolunun üzerindeki şu kısım bile kişiselleştirilebiliyor.
Evet, aynen.
Bunu da farklı farklı seçenekler arasında seçim yapabiliyorsun.
Evet, evet. Evet. O da biliyorsun kozmetik bir üründen tasarlanmış. Baktığın zaman böyle dışarıdan da bugün özellikle mesela yeşille hani geldik buraya. Otobanda mesela özellikle ben dikkat ettim. Her böyle karşımızdan gelen veya bizi geçen kişinin böyle kafasını çevirip baktığını, yani bu araba ne diye bakıyor ya da rengine bakıyor vesaire bakıyor.
Meraklı bakışları.
Bence çok dikkat çeken bir otomobil.
Evet, mesela beni şaşırtan bir detay da çok küçük bir otomobil gibi yani algılarız ya hep Renault 5'i. Gerçekten boyutları o kadar da küçük değil.
Evet.
İç mekanda özellikle çok rahat ve ferah.
Evet. Derler ya hani dışı içi dışından daha büyük diye.
Özellikle ön kısım. Aynen öyle. Ben de öyle hissettim yani bu otomobili.
Aynen.
Bu da dikkat çekici detaylardan bir tanesi. Gene 5 logoları A sütunun üzerinde gözüküyor. Çok şık jant grubuna sahip. Bunlar da dikkat çekici özelliklerinde.
Evet. O jantlardan bir tanesi burada benim kolumda gördüğün gibi böyle bir göstereyim.
Aa evet, vay, orada detay.
Evet.
Evet, benim de Renault 5 bilekliğim hemen koluma taktım, bugün yolculuk yapacağız ya.
Evet. Ve hakikaten yani bu şu mesela hani buna jant demesen kimse şey yapmaz. Gerçekten çok şık düşünülmüş.
Evet, ben de mesela sen söyleyince fark ettim.
Evet, evet.
Evet, çok güzel. Mesela şu an bir elektrikli otomobille yokuş çıkıyoruz. Yani bayağı bildiğiniz dağa tırmanıyoruz.
Evet.
Ve gerçekten performansı da
Yani şu anda mesela hissedileceğin bir şey yok şu anda. Ya elektrikte işte şarjı falan.
hayır.
Bir de ayrıyeten benim dikkatimi çeken hani otobanda maşallahım var. Sen de hani dizel otomobilin gazını basar gibi bastın bence.
Evet.
Yani hakikaten performansı kullandığın anlamında söylüyorum.
Ve ona rağmen yani 20 kilowattı asla aşmadı otomobilin.
Evet.
Bugün tam anlamda bir test yapalım istedim. Ama gerçekten bizi de üzmedi.
Evet.
Çok da yormadı yani.
Evet, evet.
Şöyle bakacak olursan iki kere mola verdik diyebiliriz. Bir İzmir'in tam yarı yolunda.
Mola verdik. Onda da ne kadar kısa sürdü. Yani neredeyse kahvemizi anca bitirdik yani.
Evet. Aynen. Üçüncü molayı da vermemizin sebebi aslında şu oldu. Bizim otomobili %20 ile %80 arasında, Bafa Gölü de ne güzel gözüküyor.
Ne kadar güzel. Evet, şimdi onu söyleyecektim de lafın bitmesini bekliyordum.
Evet. %20 ile %80 arasındaki o hızlı şarj özelliğini kullanmamızdan dolayı, tamamen %100'e kadar şarj etmeyi beklememekten dolayı.
Evet.
Şimdi dışında çok o acayip bir etkileyici, gerçekten çarpıcı bir tasarıma sahip olduğunu söyledik. Peki içini nasıl buldun? İçi de eskisinden gene belirli izler var değil mi?
İzler var mutlaka. O izleri kullanmışlar zaten ve etkileyici olan şey de o da zaten. Yani yıkıp baştan yapmamışlar. Bazı böyle önemli şey noktalara o işaretleri koymuşlar. Fakat yani şurası mesela içi B hatchback bir otomobil için Bence gerçekten çok güzel.
Evet, geniş, çok modern duruyor. Bunun dışında şu kumaş kaplamalar bence şık durmuş.
Evet, evet. Kesinlikle.
Dekor malzemesi olarak kullanılmış.
Ve hani sert plastik diye deyip de geçemeyeceğin bir şey, gerçekten hepsi bence kalite çok yüksek, evet.
Yumuşak dokunuşlu. Evet. Kalite algısı yüksek. Ve biliyorsun değil mi bu otomobilde,
Ama genelde yüksek zaten baktığın zaman. Yani Renault 5'teki her şeyde o kalite algısını görüyorsun.
evet, bu otomobilde gerçekten onu hissediyorsun. Bir de Renault 5'te geri dönüşüm oranı çok yüksek.
Evet.
Yani çok çevreci bir otomobile bindiğimizi söyleyebiliriz. Yani sadece motoruyla veya işte enerji tüketimiyle değil, hakikaten de bu otomobil geri dönüşüm parçalarındaki geri dönüşüm oranının da yüksekliğiyle de bu tam anlamıyla bir çevreci bir otomobil diyebiliriz.
Evet, evet.
Bu bütünleşik ekranlar da çok şık duruyor.
Bence de.
Gösterge paneli ve multimedya ekranını birleştirmişler. Biri 10 inç, biri de 10.1 inç büyüklüğünde.
Evet, evet, bence de çok şık olmuş.
Multimedya ekranı bir kere bağlantılı, internet bağlantılı ve üzerindeki Google bağlantısı sayesinde ben bunu özellikle bu uzun yolda çok kullandım. Biliyorsun buraya biz gideceğimiz lokasyonu verdiğimiz zaman bize ara noktalar, şarj noktalarını verdi, ne kadar şarjımızın kalacağını gösterdi.
Evet. Evet.
Bu internetle bağlantı özelliği gerçekten büyük bir önem taşıyor. Buradaki gösterge panelinden de biraz bahsetmek istiyorum. Çok değişik animasyonlar var ve çok da güzel duruyor.
Evet.
Değiştirebiliyorsun animasyonları. Burada farklı farklı şeyleri kullanabiliyorsun. Navigasyonu bile sadece kullanmak mümkün.
Evet.
Gene
Ve buradan Google Asistan'la da sohbet edip yardım alma
evet,
ya da kullanabiliyorsun biliyorsun.
Google Asistan dışında bir de Renault Avatar diye bir özelliği var Renault 5'in.
Evet.
O da çok aslında güzel bir detay. Hatta şimdi gösterelim.
Gösterelim.
Hey Renault, nasılsın?
Harikayım, teşekkürler. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuzdur.
Klima biraz, hava çok sıcak olduğu için klimanın biraz etkisi az. Fan hızını yükseltebilir misin?
Tamam, fan hızını biraz azalttım.
Gördüğün gibi abi ChatGPT desteğiyle otomobil aslında bu sesli komut sistemi sayesinde, akıllı yapay zeka sayesinde hem seninle sohbet edebiliyor hem de internet üzerinden bazı bilgileri de öğrenebiliyorsun.
Evet. Evet, evet, evet. Evet. Evet, evet.
Mesela gene soralım. Hey Renault, yarın Aydın bölgesinde hava sıcaklığı nasıl olacak?
Yarın Aydın bölgesinde hava güneşli olacak ve sıcaklıklar 21 ile 35 santigrat derece arasında değişecek.
Evet, aynen.
Gene ChatGPT'den faydalanıp internet üzerinden de bilgilerle buradan hem onunla sohbet edebiliyorsun.
Evet, aynen. Evet, evet.
<laughs> Yolculukları daha keyifli bir hale getiriyor. Hem de sesli komut sistemi gibi çalışıyor.
Aynen.
Bu da çok güzel detaylardan bir tanesi hakikaten.
Evet. Sonuçta mesela senin için de ya da başka arkadaşlar için de hani kavga edemeyeceği bir arkadaş.
<laughs> Evet, doğru mu?
<laughs> Gerginlik yaşayamayacağım.
Aynen doğru.
<laughs> Çünkü
Ya onu zorlamadım. Belki de yapabilir, gerginlik de çıkartabilir yani.
evet.
Yaklaşık ne kadardı bu şu an tırmandığımız yükseklik Ahmet abi?
Şimdi en üstte 1375 metreye tırmanacağız.
Evet, bizim aşağı yukarı bir 6-7 kilometre mesafemiz kaldı.
Evet. Ve tırmanacağımız yerin adı ki orada detayları daha ayrıntılı verebilirim. Tekerlek Dağı diye geçiyor orası.
Vay be.
Yani bir orijinal bir ismi var.
Evet.
Fakat onun dışında da Türkçe isim olarak Tekerlek Dağı denmiş. Biz de şu anda elektrikli 4 elektrikli tekerlekle beraber o Tekerlek Dağı'na gidip
O evet. Başta söylemediğin o sürpriz bu muydu? İlk açılış anonsunda.
bu bir, sonra o manastırdaki yani işte göreceğimiz o manastırın hikayesi vesairesi gerçekten hani görülmeye değer.
Renault 5'te kaldığımız yerden devam edelim.
Evet.
Şu torpidoyu açar mısın Ahmet abi?
Buyurun.
Onun içinde bak o parça. Onu bir gösterir misin ekrana?
Evet. Şöyle
İşte bu da mesela kişiselleştirme özelliklerinden bir tanesi aslında.
sıcak. Evet.
Bu 3D printer'la yapılmış bir parça ve bu ortadaki bardak yerine koyduğun zaman istersen böyle bir göz gibi de olabiliyor.
Evet.
Hakikaten içinde de çok böyle eğlenceli detaylar var.
Çok da şık.
Gene eski nesilden hatırlayacağımız mesela esintilerden biri H şeklinde tasarlanan koltuklar. O eski Renault 5'i andıran ve gene sportif görünümlü koltuklar.
Evet.
Tavandaki döşemenin o işte baklava desenli gibi olması, böyle kare kare desenlerden oluşması da gene dikkat çekici detaylardan bir tanesi.
Evet, evet, evet. Şuralar.
Yani ben açıkçası dışı kadar içinde beğendim ve beni mutlu etti hakikaten.
Kesinlikle. Evet, evet.
Yani yolculuk yapmak ayrı bir keyif ve bu keyfi pekiştiren detaylardan bir tanesi de müzik sistemi. Harman Kardon müzik sistemi.
Kesinlikle. Evet, evet.
Şimdi mesela bunun da özel bir detayı var. Bundan da bahsedeyim. Ünlü Fransız sanatçı Jean-Michel Jarre'ın hazırlamış olduğu ambiyans seçenekleriyle bu müzik sistemini kullanmak mümkün. İşte akustik seçeneği yapıyor, bir orkestra düzeneğine getiriyor, işte surround sistemine getiriyor, bir konser salonu haline getiriyor.
Evet, evet. Evet. Konser salonu aynı.
Ambiyansı ona göre ayarlıyor. Hakikaten o da güzel detaylardan bir tanesi. Arka tarafta da gene B hatchback segmentine göre hiç de fena sayılmayacak bir bölüm var.
Kesinlikle.
Kapı kolları arkada, dışarıda, yukarıya konumlandırılmış. Şimdi birazcık teknik özelliklerinden bahsedelim. Ahmet abi bize biraz anlatır mısın?
Evet.
Bu otomobil gücü ne?
Şimdi iki tane seçenek var. O bir tanesi 40 kilowattlık bir seçenek var. Bir de 52 kilowattlık bir seçenek var. 52 kilowattlığı biz şu anda kullanıyoruz.
Evet.
O da 150 beygir gücünde ki onda da zaten hani otobanda hissettim ben onu sen kullanırken.
Aynen.
Yaptığın sollamalarda ve hızlanmalarında vesairede.
Hızlanması, ivmelenmesi. Evet, o yani zaten işte o güç aslında uzun yolda güç çok önemli.
Evet.
Peki şimdi bu otomobille ilgili birazcık daha bilgi verelim. 52 kW'lık şu anda bataryayı kullandığımızı söyledik. Tabii ki menzil elektrikli otomobillerde en çok sorulan konu.
Evet, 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 evet.
420 kilometre bir menzil sunduğu belirtilmiş.
Evet.
Şehir içerisinde bu rakamlara ulaşmak mümkün ama tabii ki uzun yolda özellikle de benim gibi hızlı kullanıp bir de birazcık da şartlar da uygun değilse.
Evet. Kesinlikle. Evet. Halen daha mesela konfortta kullanıyorsun.
Evet.
Ben olsam şu yolda ekonomide kullanırım.
Yalnız yolda farkındaysan bir rally etabına döndü.
Evet, onu evet.
Farklı bir yol şeyine geçtik. Şimdi bu tip kullanımlarda tabii ki 400 kilometre değil, yani 300 kilometreleri görebiliyor. Bu da aslında hiç de fena olmayan bir değer diyebiliriz.
Evet. Evet.
Menzil kadar bir önemli konu da tabii ki şarj konusu. Şimdi iki tip şarjı destekliyor bu otomobil. Bir AC şarj ve bir de DC şarj sistemini.
Evet.
DC şarj yani hızlı şarjdan bahsetmek istiyorum. AC şarjı zaten onboard şarj özelliğini kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Yaklaşık 8 saat gibi bir sürede şarj edilebiliyor. DC şarjda da 100 kW'a kadar hızlı şarj desteğini alıyor.
Hı hı.
Biz de hızlı şarj yapma imkanını zaten yolda en çok bunu kullandık ki çok zaman kaybetmeyelim diye.
Evet, evet, evet.
Neredeyse yarım saati bulmadan %20'den %80'e ulaştık değil mi?
Evet, evet, evet. Yarım saat hiç geçmedi yani, en fazla yarım saat ki
Tamamen fulllediğimiz seferde bile ben bir saati bulmadığını çok net şekilde söyleyebilirim.
yok yok yok, hayır hayır, kesinlikle. Evet, evet.
Bu da güzel detaylardan bir tanesi ve kullanıcıları çok ilgilendiren bir detay.
Evet. Valla şehir içi 410-420 deniyor ama ben hani onun dikkatli ve bir kullanımda 500-510'a çıkacağı konusunda bir fikre sahibim.
Kullanımda evet. İnancım var. Ha.
Evet.
İki detaydan daha bahsetmek istiyorum Ahmet abi, sana dikkatimi çeken. Şu arka koltuğun üzerindeki şeyi gördün mü? Sticker'ı.
Evet.
O bütün aslında oradaki görsel şu anda ekranda görüntülerinde izleyicilerimiz görüyor. Geçmişten gelen bütün nesilleri gösteriyor Renault 5'in. O da güzel detaylardan bir tanesi.
Evet, evet, evet. Bence de. Çok ince detaylar var zaten. Hakikaten bunların çok doğru anlatılması lazım, güzel anlatılması lazım diye düşünüyorum.
Evet. Renault'un yeni dönemine de aslında ışık tutacak modellerden bir tanesi.
Kesinlikle. Ki zaten bununla başlıyor bence. Hani elektriğe dönüşümünde o şey, evet.
Dönüşüm değil mi? Revolution diyorlar zaten.
Yani hem Renault 5 zaten hani 72-73'lü yılların efsane olmuş otomobilinin elektrikli hale gelmiş olması zaten başlı başına bir bence bir farkındalık yaratıyor.
Dönüşüm hikayesi. Evet. Evet.
Ama mesela bundan sonraki elektriklerde bence bu yoldan ilerleyecek diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Biz bu yolculuğa iki kişi geldik ama gene de bagaj hacminden de bahsetmek gerekiyor.
Evet.
326 litre gibi bir bagajı var.
Yani bu segment için yeterli bir seviyede. Bizim bütün bagajlarımızı gayet güzel bir şekilde aldı.
Evet. Yani iki bagaj aldı, bir de işte çalışma şeyler var, senin malzemeler var vesaire var.
Aynen. Ve yani o tripodlar falan onları bile çekim ekibimizin şeylerini bile aldı.
Evet.
Bununla birlikte yani aslında bir genç otomobili gibi düşünülüyor ama küçük aileler için de gayet ideal bir seçenek olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, istersen biraz yolun keyfini çıkartalım abi.
Bence de vallahi bak tepelere doğru çıkacağız.
Evet. Çok az yolumuz kaldı.
Şuralara doğru. Çok güzel bir köyden geçiyoruz. Hani motosikletler, bisikletler, şunlar bunlar. Gerçekten. Yani ben şu aralar biraz böyle biliyorsun seyahat yapıyorum.
Evet.
Ülke gerçekten nereye gidersen git ayrı bir cennet, ayrı bir güzelliği olan bir yerimiz var. Mesela ben burasını hani Aydın'a ilk defa geliyorum. Ve bu köyleri zaten ilk defa görüyorum falan. Ama özellikle Aydın mesela görülmesi gereken yerlerden biri.
Kesinlikle.
Bu arada biliyorsun, evet.
Herkes burayı tatil yeri olarak görür ama biz şu anda aslında bayağı dağın tepesine <laughs> gidiyoruz.
Evet, evet. Evet. Bir de bu arada başka bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorsun benim göbek adım Aydın.
Aa,
Evet. Ben sonra ama bu nüfusa falan kayıtlı değil. Sadece aile içinde bana Aydın deniyordu. Ta ki benim bir oğlum olana kadar ve ben oğlun adını Aydın koyana kadar.
vay.
Dolayısıyla Aydın'ın benim için de böyle bir özelliği var. Aydın'a hani gelmedim hiç ama Aydın adının daha doğrusu böyle bir duygusal bir
Senin için özelliği var.
özelliği var. Onu da burada söyleyeyim dedim.
Harika hikaye.
Evet.
Ahmet abi şimdi nereden gidiyoruz?
Evet, şimdi burada bir şöyle bir yavaşla, hatta bir dur. Şimdi ben sana yolun başında demiştim ya, bir sürprizim var. Yol sonunda sana çıkacağım bunu diye. Sürprizim bu. Şimdi arabayı şuraya bir yere bırakıyoruz. Buradan sonra şu patika yoldan ve toprak ve kayalık olan yoldan yaklaşık 2,5 kilometre kadar bir yola tırmanacağız. Orada Yediler Manastırı var. Yediler Manastırı'da
Şaka yapıyorsun değil mi? Arabayla gitmiyor muyduk?
sen hiç benim bu kadar kötü şaka yaptığımı gördün mü?
<laughs> Arabayla gitmiyor muyduk?
Hayır işte tam arabayla geldik, yeter artık arabayı artık bir yere kadar ya. Geldik şimdi burada duracağız kardeşim. Buradan sonra 2,5 kilometre taş çatlasın bak, taş çatlasın 3 kilometre <laughs> yol yürüyeceğiz ki hani ben yürürüm biliyorsun. Orada ben sana hem manastırı anlatacağım ama bana şey esprisi yapma abi, o manastırda çocukluğumu geçti. Yok işte Aydın dedin, şu dedin, bu dedin de yaş esprisi yapmayacaksan eğer oraya kadar yürüyeceğiz. Ben sana manastırı da anlatacağım.
Beş Parmak Dağları'nı da anlatacağım. Sana notlar vereceğim çünkü biz buraya biliyorsun bu iş için geldik. Tamam, arabayı yaptık da bir de burada bir doğa güzelliği var. Onu da sana anlatmam lazım.
İyiydi böyle ya.
Ya iyiydi derken suyumuzu alacağız. Şurada 2,5 kilometrelik yolumuz var.
Peki.
2,5 gidiş, 2,5 geliş 5. 5 5 diyordun, al sana bir 5 daha.
Oo.
<laughs>
Evet Ahmet abi.
Evet ve gördüğün gibi.
Dağ taş bayır yürüyoruz sayende.
Evet ama bak ne kadar güzel yollar. Dikenlere dikkat et.
Evet.
Şuradan itibaren bak böyle. Şimdi görüyor musun? Zeytin ağaçlarının arasından gideceğiz.
Elektrikli otomobil testine mi geldik? <laughs>
Elektrikli otomobili bak 500 kilometre yol yaptık. Konuştuk, anlattık, bitti. Şimdi bundan sonrası sadece senin gücüne bağlı. Kas gücüyle gidiyoruz bundan sonra.
İyi, çevreciyiz gene.
Aynen her zaman olduğu gibi.
Peki şimdi birazcık bu gitmeden önce biraz bize anlatır mısın abi buranın hikayesini?
Tarihi bildiğim için söylüyorsun bunu yoksa yaştan dolayı mı?
<laughs> Hani belki sen seni gençliğinde belki aktif durumdadır diye.
Evet. <laughs> İşte bu esprilerden kaçmak için ne yapacağım bilmiyorum ama sizi mutlu ediyorsa bunlar sorun yok.
<laughs>
Şimdi bak, manastırın önemi aslında şuradan kaynaklanıyor. İsa'nın oralarda bulunduğuna dair bulgular var. Dolayısıyla biliyorsun yabancılar bu tür şeylere düşkündür. O köylü abimizin de dediği gibi milyonlarca insan geliyor buraya diyor.
Evet.
Hadi milyonlarca biraz abartılı olabilir ama bence hani binlerce bunu bilen yabancının geldiğini biliyoruz.
Ve bu kadar kilometre yolda çıkıp orayı görüyorlar değil mi?
Aynı şekilde evet. Şu anda harabe halinde, biraz bakımsız kalmış ve çok da fazla üzerine gidilmemiş. Belki de o da insanlara çok cazip geliyor. Çünkü halen daha o kalıntılar, o duvardaki doğal haliyle duruyor olması enteresan.
Doğal haliyle duruyor değil mi? Peki şimdi bu beş parmak dağlarından da bahsedelim birazcık.
Beş parmağa benzediği için zaten beş parmak deniyor ama eski adı bunların Latos. Latos Dağları deniyor.
O zaman Ahmet abi yola koyulalım.
Evet.
Hem yürüyüşün keyfini çıkartalım, doğa yürüyüşünün, hem de günün sonunda da bu tarihi manastırı birlikte bakalım.
Evet. Bence de. Bence de. Evet. Şimdi bak şuradan Bafa Gölü'nden bakarak sola doğru çıkacağız. Taş çatlasın 3 kilometre diyorum.
Hadi bakalım.